Geçim sıkıntımızdan söz ediyorduk. Hepimizin, bu ülkedeki her vatandaşın belli minicik bir kesim haricinde bu sıkıntıdan güzelce pay aldığını belirtiyorduk. Biraz önce yanar döner döviz panosunu aktardık. Son faiz indirimiyle beraber doların 2022'de bir kez daha rekor kırdığını da sizlere söyledik. 18.40'ları görüyor. Ve AKP iktidarının ekonomi politikası üretim değil ithalat üzerinden yürüdüğü için biz bu olanlardan başka ülkelerde bu tarz gelişmeler yaşanacak olsa daha az etkilenecekleri ortada, çok daha fazla etkileniyoruz. Her ürün neredeyse elimizdeki yurt dışından ithal ediliyor, yurt dışından geliyor. Çünkü pek çok Türkiye Cumhuriyeti'nin köklü kurumunu iktidar kapattı. İlaç sanayinde de olduğu gibi. Yani ilaçlarımızın da çoğu yurt dışından geliyor. Ham maddeleri en azından yurt dışından geliyor. Artan döviz kuru ve ilaç firmalarının zam beklentisi nedeniyle yüzlerce ilaç eczane raflarında bulunmuyor. Vatandaş sağlığını koruyamaz hale geldi. Bu bir yanda. Diğer yanda da eczacılar geçim sıkıntısı çekiyorlar. Mesleklerinin ekonomik tehdit altında olduğunu belirten eczacılar 14 yılın ardından sokağa çıkacaklar. 16 Ekim'de Ankara'da.
Üzerlerine titrenmesi ve korunması gereken eczacıların adeta kaderlerine terk edildiği günleri yaşıyoruz.
Türk Eczacıları Birliği 14 yıl sonra miting yapıyor. Çünkü eczacılar da hastalar da çaresiz. İlaçlara gelen zamlarla birlikte vatandaş ilaç alamıyor. Eczacılarsa satamıyor. Hatta satacak ilaç bulamıyor.
Bugün hastalarımızın fiyat farkı vermeden alabilecekleri ilaç artık neredeyse kalmadı maalesef.
Oysa her biri hayati, hepsi mecburi. Ama artık hastalar ilacın etkisinden çok fiyatıyla ilgileniyor.
Gücümüzün yetmesini isteriz. İlaçları rahat alabilmeyi isteriz elbette ki. Başka ne isteyebiliriz ki?
Ve bir de son bir yılda pek çok kez gündem olan ilaç stoklarında yaşanan kriz.
Şu an aradığım ilacı bulamıyorum. Vallahi bu üçüncü eczane arıyorum şu an.
İlaç bulamıyorum, evet. Dün geldi eşime, burada doktora geldik, ilaç yazdı. İlacı Mecidiyeköy'de bulamadım. Tekrar buraya geldim. Eczanede ilacın biri var, ikincisi yok.
İlaç grubuna ilk zam Ocak ayında %40 oranında yapıldı. Temmuz'da gelen %28'lik ikinci zamla da sene başından bu yana ilaca yapılan zam oranı %68 oldu. Eczacıların isyanı ise mesleklerinin ekonomik tehdit altında olduğu yönünde. Eczacı depolarına olan borçlarını kredi çekerek ödemek zorunda kaldıklarını söylüyorlar.
Kamu eczacılarımızı hiçe sayan, hakkaniyet ilkesini çiğneyen ve çalışma barışını bozan Sağlık Bakanlığı ek ödeme yönetmeliğini kabul etmiyoruz.
Türk Eczacılar Birliği 16 Ekim Pazar günü Ankara'da miting yapacak.
Eczacılık mesleğinin değersizleştirilmesine 16 Ekim Pazar günü hep birlikte Çok güçlü bir şekilde dur diyeceğiz. Türk Eczacıları Birliği ve 54.